Söyleyiverdim. Aslı hı, Aslı hı. Birden ben ona kalbimi verdim. Aslı hı, Aslı hı.
Aslı kes şu şarkıyı artık, gıcık olmaya başladım.
Aman yavrum ben de gıcık oluyorum ama nereden takıldıysa takıldı işte öyle kafama. Üf. Yorulmuşum vallahi.
Ay Kıvılcım, buralar hiç olmamış. Bence bir daha sil yoksa Müstesna yenge rencide eder. Sen bana baksın.
Aa, yapma, yapma. Kıvılcım yapma kızım. Gel buraya. Çok pardon çocuklar, çok özür dileriz.
Nasıl gidiyor kızlar?
Kıvılcım ne yapıyorsun evladım? Gidecekler Müstesna yengelerine anlatacaklar. Bizi evden mi attırtacaksın? Ne yaparız o zaman, ne yaparız?
Ya Aslı sen de mi delirdin ya? Ne evden atması falan? Bu ev bizim değil mi?
Değilmiş işte. Ben de kendimi evin hanımı zannediyordum. Demek ki halüsinasyon falan görüyorduk biz.
Sus! Ne konuşuyorsunuz bakayım siz orada kendi aranızda? Çene çalın diye mi para veriyoruz biz size?
Ay, biz şey yapıyorduk, çalışıyorduk biz, temizlik yapıyorduk.
Çalışıyordunuz öyle mi? Sen beni aptal mı sanıyorsun? Ben söyleyince çalışmaya başladın. Söyle bakayım ne yapıyordunuz?
Şey yaptık, sildik yerleri, her tarafın tozunu aldık.
Toz aldınız.
Aldık.
Oldu. Peki ya sandalyeler? Sandalyelerin de tozunu aldın mı?
Aldık.
Oldu. Bir de ben bakayım bakalım. Hah, işte bu. Hani sandalyelerin tozunu almıştınız? Bu ne bu? Sandalyenin ayağının altının tozu niye alınmamış bakayım?
Pardon, unutmuşuz, sileriz sonra. Allah'ım sen benim keçilerime mukayyet ol. Ay manyak mı bu kadın ne canım? Sandalyenin ayağının altının tozu mu alınırmış hiç? Ay, gerçi ben de aynı şeyleri Müstesna'ya yapıyordum. Ay ne ya, uyanmak istiyorum Kıvılcım, uyanmak istiyorum.
Hayatım.
Aha ben de mi canım?
Hayatım ben çıkıyorum. Bir istediğin var mı?
Aa, Ekremciğim senin iyiliğinden başka. Ama Ekremciğim bak böyle yolda giderken bir kuyumcu falan görecek olursam parmacığıma 5 karatlık falan bir yüzük alsam çok iyi olur. Haftalardır mücevher almadım.
Emrin olur. İnsanın senin gibi bir karısı olursa her hafta bir yüzük alması gerekir.
Aa yeter ama Ekrem, bir de bu kadına mücevher falan mı alacaksın canım? Aa, yeter vallahi. Yeter ama.
Aslı sen yine unuttun hizmetçi olduğunu galiba. Bak kılığına kıyafetine.
Ama Ekrem Bey.
Hadi çocuklar hazırsanız çıkalım.
Tamam amcacığım. Okula mı? Aslı ben?
O zaman bekleyin de Kıvılcım da hazırlansın. Okula gidecek ya o da.
Kıvılcım'ın acele etmesine gerek yok. O öğlenci nasıl olsa.
Öğlenci mi? Ne öğlencisi ya? Fitnat Koleji'nde öğlenci sabahçı yok ki.
<laughs> Fitnat Koleji mi? <laughs> Ay hiç güleceğim yoktu. Duydun mu Ekrem'ciğim? Fitnat Koleji diyor. <laughs>
Aç tavuk kendini darı ambarında sanır. <laughs>
Nasıl yani ya?
Ben Fitnat Koleji'ne gitmiyor muyum?
Bana bak, bir daha Fitnat Koleji diyecek olursan seni öyle bir rencide ederim ki görürsün Fitnat Koleji'ni. Aa, aman efendim ne güzel. İşimiz gücümüz yok da hizmetçinin kızını özel okulda okutacağız. Mahalle mektebine gönderdiğimize dua et.
Mahalle mektebi mi? Aslı!
Ekrem! Aman da tatlım. Yeter artık, bu bir şakaysa bile sınırları zorlama yani. Gerçekten çok tatsızlaştı. Yeter!
Bence de bu şakanın tadı kaçtı. Aslı, ayıl artık. Herkes haddini bilsin canım.
Ay ne güzel söyledin şekerim, haklısın. Herkes haddini bilsin canım. Aa, hadi bakayım işinizin başına. Yoksa size çok fena ne yaparım?
Rencide edersiniz.
Rencide edersiniz.
Hah, anlamaya başladınız. Ne de olsa siz de insan sayılırsınız. Yavaş yavaş öğreniyorlar.
Hadi bakalım çocuklar, gidiyoruz. Hoşça kal hayatım.
Güle güle aşkım. İnsan sayılırsınız. Yavaş yavaş öğreniyorlar.
Hadi bakalım çocuklar, gidiyoruz. Hoşça kal hayatım.
Güle güle aşkım. Aslı! Aslı! Ay! Bir kere de ilk çağırdığında gelsene be kadın. Ay hem tembel hem sağır.
Buyurun Müstesna Hanım. Beni mi çağırmıştınız?
Ah, yok, yandaki komşuları çağırdım. Tabii seni çağırdım be kadın. İlk çağırdığımda geleceksin. Bana bak Aslı, senin ilk çağırdığında gelen modellerinden de var. Sen de daha ucuza çalışıyorlar. Senin yerine onlardan birini almamı ister misin?
Yok, istemem, istemem tabii. Ben şey için geç kalmıştım. Hani akşam için yaprak sarma istediniz ya, etli. Onun için yaprakları ayıklıyordum. Yaprak
Ay sus yeter. Bahane istemem. Bahane istemem. Çağırır çağırmaz geleceksin. Öyle hızlı koşacaksın ki koşarken arkanda çizgi filmlerdeki gibi hız çizgileri göreceğim.
Peki emredersiniz Müstesna Hanım. Siz ne için çağırmıştınız beni?
Şu kumandayı ver.
Kumandayı mı? Ayol burnunuzun dibinde şey kumanda.
Burnumun dibindeyse ne olmuş? Ne olmuş yani ha? Ben senden istiyorum kumandayı. Bana itiraz mı ediyorsun yoksa ha?
Yok, etmiyorum efendim. Buyurun Müstesna Hanımcığım.
Ay Aslı, hem tembel hem sağır hem de ukalasın. Burnumun dibinde duruyormuş. Sana ne be kadın? Sana ne burnumun dibinde duruyorsa? Ben senden istiyorum. Hem belki benim o güldür güldür enerjimi yanımda duran kumandaya kolumu uzatmak için harcamak yerine hiçbir işe yaramayan hizmetçime harcamaya niyetim var.
Öyle yapın efendim. Peki, emredersiniz.
İyi tamam, yalışma. Hadi işinin başına.
Peki, gidiyorum hemen.
Aslı! O sarmaları dolma büyüklüğünde yapacak olursan inan olsun sana tenceresiyle birlikte yediriveririm, bilmiş ol.
Peki, gideceğim şimdi ben, etli yaprak sarma yapacağım da ondan önce bir şey sorabilir miyim?
Ay ne sor hadi.
Şimdi bu sarmanın içine koyduğumuz yani bir et koyacağız ya, o et hangi cins etti acaba? Yani dana but mu, kuzu pirzola mı, kuşbaşı mı? Yani neydi onu hatırlayamadım da birden.
Ay pirzola diyor, ay pirzola diyor. Çıldırtacak bu kadın beni. Allah'ım ben ne yaptım da sarmanın içine pirzola koymayı düşünen avanak bir hizmetçiye layık gördün beni.
Ah, ben ne yaptım da hizmetçiliğe layık gördün beni.
Ne dedin sen?
Yok, bir şey demedim. Zaten o yaprağa pirzola sığmaz diye düşündüm. Ben gideyim o zaman.
Aa,
Ben bakayım mı?
ay yok, siz buyurun oturun Aslı Hanımcığım, ben bakarım.
Ah ah, nihayet müstesnacığım, nihayet demek evin hanımı oldum, hatırladın. Oh, oh be!
Kalk git! Hizmetçiliği becerdin de ev hanımlığı kusur kalmış. Evin hanımıymış. Bak hala duruyor. Gidip açsana şu kapıyı.
Tamam, ben açıyorum. Allah'ım, niye kimse hatırlamıyor benim evin hanımı olduğumu?
Ben orada ne yapar? Mesela en fazla Madonna ile sevgiline gider.
Fitnat canım arkadaşım benim, canım canım bir tanem. <laughs>
Aa höst! Nereden ben senin arkadaşın oluyormuşum? Pis hizmetçi parçası. Deli mi ne? Aa!
Aa, Fitnatçım, hatırlamadın mı beni? Ben en yakın arkadaşın Aslı'yım, Aslı.
Aa! Müstesnacığım ne diyor bu manyak kadın ya? Senin hizmetçi iyice kafayı üşütmüş, üstelik küstahlaşmış da.
Ama Fitnoş'cum neler söylüyorsun? Yapma gözünü seveyim. Nasıl hatırlamazsın beni, inanamıyorum. Hani seninle sık sık alışverişe çıkardık. Genelde sen cüzdanını evde unuttuğun için bütün parayı bana ödettirdin. Hatırlamıyor musun canım?
Manyak mısın sen ha? Arap sabunu kılıklı karın höst! Nereden ben seninle alışverişe çıkacakmışım? Hem ben bununla nereye alışverişe çıkacağım? Bit pazarına mı? Ay.
Ama Fitnatçım.
Konuşma fazla. Üstelik ben aldığım hiçbir şeyin parasını hiç kimseye ödetmem. Bir tek canım arkadaşım, kadim dostum müstesnacığım kimi zaman, aslında çoğu zaman illa ben alayım, ben ısmarlayayım falan der de bir tek o yani. Öyle değil mi müstesnacığım?
Ya tabii tabii. <laughs> Neyse Fitnatçığım, sen onun kusuruna bakma. Yaşlandı, bunadı iyice. Bugünlerde iyice bir haller oldu. <laughs> Ama yakında kovulunca aklı başına gelir, merak etme.
Gönderiver gitsin.
<laughs> Göndereceğim seni.
Ama beni bir dinleseniz.
Aa, neyini dinleyeceğim senin ha? Vallahi sokarım yer kovasının içine kafanı. Hadi git bize iki tane Türk kahvesi yap. Bol köpüklü olsun. Kırarım ellerini ha. Buruşturma o formayı. Arkadaşım veriyor parasını.
Peki efendim.
Aa, hem Mongol hem ezik ayol.
Müstesnacığım, sana çok önemli şeyleri anlatacağım, şaşıracaksın.
Aslı! Sen ne yapıyorsun öyle bakayım orada, bizi mi dinliyorsun?
Yok, ben gidiyorum kahve.
Hemen git bakayım.
Defol.
Fitnatçım senden kahve istedi. Hemen kahve yap. Hizmet.
Emredersiniz efendim.
Kafayı yemiş bu.
Ay yedi diyorum sana ayol.
Aa.
Ne anlatacaktın, hadi hadi söyle bakayım.
Dumur olacaksın, dumur. <laughs>
Allah'ım Fitnat'ı tanımadı beni. Neler oluyor bana, neler oluyor. Acaba kafamı bir yerlere mi çarptım? Bir şişlik de yok ama. Ay Allah ya.
Ay kendi kendine konuşacağına kahveyi yapsana be kadın.
Yapıyorum. Hemen şimdi yapıyorum Türk kahvesini. Ya, yapayım da. Ay kahve nasıl yapılıyordu ya? Ha, bu cezve. Cezve de Türk kahvesi nerede acaba? Bunlar ne? Sanki kahve daha koyu renk oluyordu ama hadi bakalım şansımıza.
Ya demek sihirli güçlerin meydana çıktı öyle mi?
Ya sorma müstesnacığım. Ben zaten o Selena cadısından bir eksiğim olmadığını gayet iyi biliyordum da. İşte bakma sen, artık benim de sihirli güçlerim var. <laughs>
<laughs> Ay Fitnatçım sen de şu Selena'ya çok taktın ama.
Aa, takarım tabii şekerim. Sihirleriyle, büyüleriyle Burak'cığımı elimden aldı. Ama artık avcunu yalar. Yarın basın toplantısında bütün dünyaya sihirli güçlerimi gösterince Burak'cığım koşarak benim şefkatli ve de şehvetli kollarıma gelecek.
Ya tabii tabii.
Bak istersen sana hemen şurada bir sihir yapıvereyim mi ha? Gözlerine gör, premier. İlk sen seyret.
Aa, hemen şimdi burada mı?
Evet, hemen şimdi burada.
E, yap bakalım. Ay bu da kafayı yedi galiba zavallı.
Efendim?
Ay, yap hadi dedim. <laughs>
Tamam. Mesela sihirli güçlerimle şu sehpayı şöyle yerinden havalandırayım. Altı tozlanmıştır seninki de iş çıkar hemen.
Kaldır hadi kaldır. Ay, dur, dur. Ben şu vazoyu kaldırayım önce. Neme lazım şekerim. Düşer müşer kırılır. Biliyorsun çok pahalı.
Aa, bırak şekerim kalsın öyle, kalsın kalsın. Eğer kırılırsa ben sihirle onu eski haline dönüştürüveririm.
Değil mi? Dönüştürürsün değil mi? Ha, olsun olsun. Ben yine de almış olayım da sana fazladan sihir yazmasın. <laughs>
Ay buyurun kahveleriniz biraz döküldü tabaklarına ama artık kusura bak.
Sus! Çok konuşma.
Ben de şaşardım zaten. Ver, ver, ver.
Afiyet olsun.
Kafanı sok bari fincanım içine. Çekil şöyle rahat rahat içeyim. Allah kahretmesin. Bu ne ayol? Bu filtre kahve. Ne biçim Türk kahvesi bu? Filtre kahve resmen.
Türk kahvesi değil tabii. Türk kahvesinin yerini bulamadım ki ben. İşte beşi bir yerde buldum mutfakta. Biraz ıhlamur, biraz papatya. Ne bulduysam ortaya bir karışık yaptım size.
Karışık yapmışmış, kahveyi bulamamışmış. Sen ne biçim hizmetçisin kadın? Türk kahvesini bulamayan hizmetçi mi olur? Madem kahveyi bulamadın, bana kahveyi sen iç! Bana bak Aslı, bundan sonra yanlış yaptığın her şeyi kafandan aşağı dökeceğim bilmiş ol. Ay,
Sen de az değilsin ha, fışırt diye nasıl atıverdin öyle? <laughs>
Kusuruna bakma sen onun şekerim. Beceriksiz işte, köylü ne olacak?
Biliyorum şekerim, biliyorum. Çok zor. Bu işçi sınıfıyla uğraşmak çok zor.
Aa, sen hani sihir yapacaktın? Hadi yap. Yapacaktın. Hadi yapsana.
Mesaj geldi. Aa.
Yok canım.
Aa, oku oku. Allah seni kahretmesin. İnsan kılıklı varlık. Süne kılıklı Allah'ın cezası. Bu yarın yapacağım basın toplantısına Angut Behlül televizyon kanalları yerine radyo kanallarını çağırmış. Ne yapacak ayol insan? Radyodan benim sihirlerimi nasıl görecekler?
Ya.
Gideyim de şunları halledeyim bari, Allah'ın cezası.
Hay Allah, neyse.
Ah ah. Hadi görüşürüz şekerim.
Bugün bayağı yordu kendini.
Ay sınıfta bir arkadaşı var, onunla sürekli oynuyordu.
Ha, evet, Muzo değil mi?
Evet, bütün gün Muzo'yla kovalamaca oynadılar.
Ya bir türlü de yakalayamıyor Nazlı'yı. Nazlı da onun havasını yapıp duruyor bütün gün.
Ya sen matematik ödevini yaptın mı?
Yaptım. Peki sen Türkçe ödevini yaptın.